Evet arkadaşlar, bugün 125 dolar kazanabileceğiniz bir uygulama keşfettim. Bugün size kazandıracağım. Videoya geçmeden önce videoya birer tane like ve bir de abonenizi alırım arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bir tane link bıraktım arkadaşlar. Ona tıklayıp uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra uygulama otomatikmen giriş yapıyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Aşağı kısmında ben kısmı var. Ona tıklıyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkıyor. Orta kısımda cüzdan kısmı var arkadaşlar. Cüzdan kısmına tıklıyorsunuz. Yukarıda elmaslar ile fasulyeler yazıyor arkadaşlar. Siz fasulyeye tıklıyorsunuz. Fasulyeye tıkladıktan sonra şöyle bakiye kısmı gözükecek arkadaşlar. Benimkisi sıfır çünkü ben çektim. Çektiğime dair kanıt da göstereceğim arkadaşlar. Sizin burada 125 dolar yazacak arkadaşlar. Siz bunu nasıl çekeceksiniz? En önemli noktaya geldik. Bakiyenin hemen altında ödülleri değiş tokuş var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ödüllerinizi paraya çeviriyorsunuz. Altta IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Direkt çekiyorsunuz. Ödülünüzü çektikten sonra paranızı çekip çekmediğinize dair kontrol etmeniz için aşağı kısımda para çekmek geçmişi var. Ona tıklıyorsunuz. Eğer paranız hemen hesabınıza geçmemişse bekliyor kısmında yazacak. Eğer hemen hesabınıza geçtiyse de tamamlandı kısmından bakabilirsiniz. Genelde 1 ve 2 saat içerisinde hemen hesaba yatıyor olabilir. Bazen bir günde sürüyor olabilir ama biz 125 dolar için bir gün bekleyebiliriz. Hiçbir şey kaybetmeyiz arkadaşlar.